Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişinin bir gündemine bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili kalbinden neler geçiyor, zihninde neler var tabii. Bir de olası gelecek açalım, olur mu arkadaşlar? Evet, önce an itibariyle aklınızdaki kişinin bir gündemini okuyalım bakalım. Evet, bir haksızlık enerjisinden bahsettim. Evet, yeni başlangıçlar da istiyor bu konuyla alakalı ama haksızlığa uğramış gibi hissediyor kendini şu an için. Hayatın içerisinde tekrar hareket edebilmem, tekrar yeni enerjilerle başlayabilmem için biraz zamana ihtiyacım var dedi. Ve bu zaman beni başarıyla çıkaracak bu döngü içerisinden dedi arkadaşlar ve ilahi adalet. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin arkadaşlar gerçekten adil olanı henüz alamadığını söylüyor. Kişi kendi gündeminde haksızlığa uğradığını düşünüyor. Onu da söylemiş olalım. Hangi konularla alakalı bakacağız tabii ki hayatının genel durumuyla ilgili. Evet, dedi ki bazı şeyler hayatında bitmiş ama nasıl bitmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Depresyonla haksızlığa uğradım, kendimi iyi hissetmiyorum diyor kişi. Ve tekrar yeniden kendime güvenimi sağlayıp sıcacık bazı durumlara, hayata bakışımı sıcaklaştırmak istiyorum. Yeni enerjilerle başlamak istiyorum. Evet, ama bunun için hatta biraz zaman demişti. Güzel şeyler için, kutlama enerjileri için, hatta kutlama ve evlilik dedi ama arkadaşlar kolektif bir okuma biliyorsunuz. Küs, ayrı, dargın olanların veya kişiyle birliktesiniz ama istediğiniz gibi bir şey olmuyor gibi gibi. Herkes durumuna göre alacak. Aklımdaki kişi açılımına herkes geçerlidir. Kişi bazı şeyleri evet beklemeye almış, birleşme ile alakalı bir zafer ve başarı kazanacağında sorun nedir? Çünkü orada bir dengesizliğim var benim diyor. Yani haksızlığa uğradığını düşünüyor kendisi ama bu bekleme döngüsünde de aslında ben mi yaptım haksızlığı diyor an itibariyle. Ve denge konusunda bir sıkıntı vardı ama adaletli olarak adaletin onu bir anlamda yargılayacağından bahsediyor. Ama diyor ki bu durum benim lehime döner diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi kendini haklı sayıyor. Onu size özellikle söyleyeyim.
Tabii neyle ilgili, sizle ilgili mi okuyacağız? Gündeminde bu. Haksızlığa uğradığını düşünüyor. Bazen de dinlendiği zaman acaba gerçekten ben mi uğrattım diyor. Burada da kendi bile ikilemlerde. Fakat adaletin tecelli edeceğine inanıyor. Kendi hayatının gündeminde bu kişinin arkadaşlar mahkemelik durumu da olabilir. Eğer böyle bir şey yoksa genel işle güçle alakalı da olabilir ama duygu durumundan da bahseder özellikle, onu da söyleyeyim size. Devam edelim gündemine. Evet, sabrediyor şu an için. Evet, haksızlığa uğradığını düşünüyor ve sabrediyor hayatın içerisinde. Güzel şeyler olması için, mutlu olabilmem için de evet biraz zamana ihtiyacım var diyor aslında ve geçmişte yaptığı bir olaydan kaynaklı olarak bir üzüntü yaşıyor. Şunu söylemiştik, aslında kendinin haksızlığa uğradığını düşünüyor fakat bazen de acaba demiştik değil mi? Acaba ben mi yaptım? İşte burada geçmişle bu durumlar arasında bir mukayese yapıyor aslında, çok netleşememiş. Ama diyor ki dengesizlik yaptım, evet. Benim de dengem şaştı zaten diyor. O mu ben mi gibi gibi ve her şey başka duruma evrilsin istiyorum. Bu konuyla alakalı bir başarı kazanmak istiyorum ama dengemi bulmam lazım dedi an itibariyle arkadaşlar ve şu an hala bakın uğradım mı uğrattım mı çok net kişi hala algılayamamış ilahi adaleti ve dedi ki bir durumu inceliyor, titiz davranıyor bu konuda. Olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturuyor dedi. Evet, kim haklı kim haksız diyor aslında an itibariyle aklınızdaki kişinin gündeminde. Peki sizinle ilgili zihninde, düşüncelerinde ne var diye soracağız arkadaşlar. Odaklanalım lütfen. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamana açıyoruz kartlarımızı ve kolektif bir okuma biliyorsunuz. Zihinde dedi ki evet sizi çok beğeniyor. Her anlamda beğendiği bir enerjisiniz aslında. Ve sizinle ilgili konularda bir sıkıntı çıkmış. Bilinçaltı korkusu ve kaygısı çalıştırıyor şu an. Çünkü arkadaşlar araya üçüncü kişi, üçüncü durumlar girmiş olabilir. Bu kişinin işiyle gücüyle alakalı daha çok bir korkusu ve kaygısı olabilir. Daha çok onu hissettirdi bana ama üçüncü kişi veya üçüncü durum olarak da alabilirsiniz. Herkes kendi durumuna göre alsın. Bu kişinin bilinçaltında kaygı ve korku çalıştırıyor ve sürekli kendini bir koruma altına alıyor aslında. Hep bir kendini mücadele içerisinde buluyormuş sizinle ilgili zihninde geçenlerde. Evet, bir bağımlılık dedi. Evet arkadaşlar, şimdi bu kişinin sizinle ilgili düşüncelerinde aslında sizi çok beğendiğini söyledi. Burada bir sıkıntımız yok değil mi? Evet, hatta mutluluk ve birleşme sizinle olsun istiyor. Haksızlık durumuyla alakalı olan kişi sizsiniz, bunu söyleyelim ama Yani sanki evet işle güçle alakalı bir yoğunluğunu da söylüyor aranızdaki sorun ama daha çok üçüncü kişi gibi hissettim arkadaşlar. Sadece korkulu ve kaygılı bazı şeyler için senin için mücadele etmek istiyorum diyor. Üçüncü kişi de olsa veya yoktur, durum da olabilir arkadaşlar. Yani aile olur, kişinin kendi kendine engel olur, ekonomik durumu olur gibi gibi. Sadece bilinçaltı korkusu ve kaygısı her şeyin kötüye gitmesinden çok korkuyor aslında düşüncelerinde, sizinle ilgili zihinde. Sadece bazı şeyler için tüy gibi hafif olmam lazım dedi. Onun için mücadele ediyorum. Ben kendi korkumla mücadele ediyorum aslında an itibariyle. Bu işi yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Seninle ilgili konuları nasıl yapabilirim? Hep kendimi koruma altına alıyorum ya da bütün duygularımı her anlamda mı salabilmeliyim gibi gibi kişi şu an mücadele içerisinde ve bu kişinin bağımlılığından bahsediyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ne bağımlısı biliyor musunuz? Şans ve bereket olsun benim hayatımda, ekonomik güçle alakalı da bir bağımlılığından bahsediyor ama kişi diyor ki evet üçüncü kişiler ve üçüncü durumlardan kaynaklı olarak benim bazı bağımlılıklarım var. Aslında bundan kaynaklı yaşadığımız sürecin bundan olduğunu farkındayım dedi. Aslında arkadaşlar an itibariyle kişi sizinle ilgili zihninden geçenlerde ve öfkeliyim diyor. Bakın öfkeliyim ama kime öfkeli olduğumu da bilmiyorum aslında. Yani bana kalsa sen bana haksızlık yaptın ya da sana sorsak sen bana haksızlık yaptın diyor. Ben sana yaptım diyor. Özellikle bazı şeylerle ilgili öfkeleniyor bu konuyla alakalı. Kendine de öfkeli ve çok üzüntü duyduğunu söylüyor. Acı çektiğini. Çünkü senle diyor tekrar başlamak isterdim. Evet ama şu an ruhsal bir tedirginlik duyuyorum ve üzülüyorum dedi içinde bulunduğumuz durumda. Sadece bazı şeyleri göz atıyorum, korkuyorum, kaygılıyım ve yavaşlama. Bakın bekleme demiştik değil mi arkadaşlar? Gündemindeki sizsiniz evet. Bazı şeyleri yavaşlatmış. Korkumu, kaygımı yenmem lazım diyor an itibariyle. Neyle ilgili bu korku ve kaygı? Sanki bir şeyler üçüncü kişiler bilmese, duymasa çok daha iyi olur gibi gibi söylüyor aslında an itibariyle. Ve onun hayatında aslında bir yıldız olduğunu söylüyor ve diyor ki olacağına inanılan ve istenilen bir niyet için şanslı zamanlar, umut vadeden bir durumun beklentisi içerisinde aklınızdaki kişi. Bakın adalet kartı. Hadi bakın. Bakın arkadaşlar şurada da adalet kartıydı, burada da adalet kartı. Diyor ki bir durumu ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığının farkına varma, ilahi adalet. Aslında buraya kadar geldiğinde gündeminde düşündüğünde ben miyim sen mi diyordu ama düşüncelerinde evet aslında ben sana haksızlık yaptım dedi. Bakın düşünce olarak baktığı zaman her şey çok daha net olarak farkında aslında aklınızdaki kişi düşüncelerinde bu şekilde ifade ediyor sizle ilgili. Peki Diyeceğiz ki arkadaşlar kalbinde, duygularında ne var değil mi? Ne varmış? Evet, bakın kaçtım diyor. Evet, kaçtım. Yani sorumluluk alamadım bu ilişkiyle alakalı, kalbini de kırdım ve kaçtım. Ama gelinen noktada evet duygusal olarak size karşı bir adım atma, hatta yüksek enerjide bir adım atmadan bahsediyor, duygularını ifade edebilme. Hatta diyor ki kalbimde o kadar güzel bir yerdesin ki seninle duygusal bir başlangıç istiyorum artık şu bekleme döngüsünden çıktığımda. Fakat senin de keskin kelimelerin var benimle alakalı konularda, ne diyeceğini bilmiyorum. Bu anlamda fikir çatışması yaşıyoruz dedi arkadaşlar. Önemli. Neden önemli? Çünkü bu kişi giden bir enerji. Yani diyor ki kaçtığımı farkındayım, sorumluluğumu alamadım veya yalanlar söyledim. Lütfen durumunuza göre alın kişinin arkadaşlar gidiş sebebi veya küsmenizdeki, belki ayrılmamış da olabilirsiniz ama oradaki sebeplerine iyi bakın. Diyor ki evet kaçtım ama duygusal olarak bağlanmakla ilgili, aslında ilişkinin sorumluluğunu alamamakla ilgili gibi sorunlarım var. Ve bazı yalanlardan da bahsetti ama diyor ki sana sunduğum şu an kalbi olarak, duygusal olarak seni çok arzuluyorum, çok istiyorum, bir başlayalım diyorum diyor. Ama seninle fikir çatışması yaşıyoruz. Neyden kaynaklı arkadaşlar? Üçüncü durum engellerinden kaynaklı. Bakın açılımda şunu söylemiştim. Üçüncü duruma özellikle bir enerji varsa onu alacaksınız, hayatında bir partner varsa. Fakat yoksa arkadaşlar üçüncü durum fikir çatışması da üçüncü durumdur. Anlaşamadığınız durumlarda üçüncü durumdur. Çünkü diyor ki evet yani sen ne söyleyeceksin? Çünkü ben genelde gidiyorum diyor. Yani gittiğim zaman tekrar geri dönüşlerim oluyor. Bu sefer fikir çatışması yaşıyoruz. Ben sana bazı şeyleri ifade etmekte zorlanıyorum ve benim bağımlılıklarım var. Evet, kaçmak da bağımlılık. Yani arkadaşlar ilişkide bir şey oturtamadığı zaman en kolayı kaçmak oluyor bu aklınızdaki kişinin. Kalben bunu söylüyor aslında ve sizin de artık bir çizgi çektiğinizi söyledi. Burada ne yapacağımı da bilmiyorum diyor aslında. Ve tekrarı için gittim ama diyor tekrar gelmek istiyorum kalben. Çünkü yeniden bir enerji sağlamam lazım. Sen bana bu enerjiyi veriyorsun diyor arkadaşlar. Her anlamda kişiyi beslediğinizden bahsediyor aslında ve ikinci şansı tekrar isteyecek arkadaşlar. Belki kolektif kaçıncı şans Nermin Hanım bu diyeceksiniz ama çoğunuz için tekrar bir şans isteyecek aklınızdaki kişi. Sadece sabır olarak kişi sabrettiğini söylüyor. Çünkü sizin de ne söyleyeceğini çok net olarak bilmiyor. Sizin sanki iki dudağınızın arasında olacakmış gibi geliyor. Çünkü çok yapmış bunu yani. Bir gelmiş bir gitmiş. Arkadaşlar şöyle de alabilirsiniz. Sosyal medyasını engellemiştir, açmıştır. Telefonunu engellemiştir, açmıştır gibi gibi. Ama aradaki bütün sıkıntıların üçüncü durum ya da üçüncü kişilerden çıktığından bahsediyor. Kartlar bize sadece diyor ki benim en büyük amacım aslında fikren bir tartışma yaşamayalım diyor. Evet benim bağımlılıklarımı biliyorsun veya mecburiyetlerimi gibi gibi gibi.
Yani ilişkide gelirim giderim, evet, veya üçüncü kişi var, evet. İşim problem, evet gibi durumları. Yani ben bu konuda tartışmak istemiyorum dedi. Kalben de arkadaşlar ilginç değil mi? Biraz da kendini aslında hafif hafif bu gündemindeki durumla örtüştü. Biraz da haklı hissediyor aklınızdaki kişi ama sizden af isteyecek her zamanki gibi. Evet, gittiği için bir özür ve bağışlanmak isteyecek ve bu ilişkiyle alakalı her şeyi düzelteceğini söyleyecek size. Sadece kalben diyor ki bana biraz zaman ver dedi arkadaşlar. Kalbinde bundan bahsediyor. Sadece bana baskılama yapma. Biraz gerideyim şu an. Bazı şeyleri düşünüyorum. Korkularım da var. Bakın kalben korkularım da var seninle olan durumumuzla alakalı. Şu an içime döndüm, bakıyorum diyor arkadaşlar. Özellikle ne istediğimi de bilmem lazım. Sizinle ilgili sadece şunu bil ki dedi, hasretini çekiyorum. Şu an özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü içerisindeyim diyor aklınızdaki kişi kalben. Aslında buraya kadar da arkadaşlar yani çok da bir şey yapamıyorum, durumumu biliyorsun gibi gibi, lütfen herkes anladı. Ona göre herkes kendi tarafından dinlesin, olur mu? Peki olası gelecekte bakalım bu durum neye evrilir diye soralım ikinizin arasında. Bu durum neye evrilir? Aa, yapın toteminizi bakalım. Aşıklar kartı dedi. Evet, olası gelecekte sizin biz olma durumunuz söz konusu olabilir. Biraz bu ilişkiyi zamana bırakırsanız diyor kartlar. Sadece manipüle ederseniz, yani biraz baskılamayla kişiye karşı biraz ısrar kısmı kullanırsanız orada olmaz diyor. Bir yoksunluk oluşur orada. Ve daha sezgisel yaklaşmanız lazım diyor kartlar size. Yani günün sonu şunu dedi kartlar, biz olmak konusuyla alakalı böyle bir zaman olacak, aranızda böyle bir konuşma olacak arkadaşlar. Hatta net bir karar da verilecek olası gelecekte. Fakat orada bir ihanet ve bir yanılgı olabilir ikiniz arasında diyor kartlar, dikkat edin. Ve bu durumun da sorumluluğunu aklınızdaki kişi alamayabilir. Yani şöyle söylüyor, entrikalar ve oyunlar olabilir yine olası gelecekte bu kişiyle alakalı hayatınızda dedi. Özellikle sizi ikna etmeye çalışırken olası gelecekte arkadaşlar bir kararsızlık yaşayacak aslında. Fakat böyle bir an böyle bir güçlenecek, bir cesarete gelecek. Tamam ben hallettim bağımlılıklarımı veya sana geldim gibi, bakın bu konuşmalar olacak arkadaşlar. Bir güçlenecek o arada. Çünkü sizi çok arzulayacak diyor. Yani hem tensel arzuyu anlatır ama sizinle ilgili konuları da arzular. Özellikle bunu cinsellik olarak da almayın arkadaşlar. Ve diyor ki gücünü toplayıp bu anlamda size tutkuyla yaklaşacak aslında dedi. Ama orada siz yine bu kişinin bir Yalanını ya da yanlışını yakalayabilirsiniz diyor arkadaşlar. Kartlar olası gelecekte dikkat edin diyor aslında size. Nedir? Üçüncü durumlar ya da üçüncü kişilerle alakalı. Evet ve sizin bu anlamda biraz geride durup bu ilişkiden net olarak kişinin eminseniz olası gelecekteki durumuyla alakalı bekleyin dedi. Yani kartlar şunu söyledi. Aslında siz de biraz iyileşin, ruhunuzu dinlendirin, geride durun. Bir düşünün diye erille dişil dengesini bir yakalayın bakalım. Burada doğru olan veya yanlış olan nedir dedi arkadaşlar. Şimdi şurayı özellikle söyleyeceğim size. Kişinin gündeminde haksızlık durumları vardı. Sen yaptın, ben yaptımdan bahsediyordu ama zihin daha çok kendini yaptığını farkındaydı. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumları verdi. Fakat dedik ki peki kalben neler söyledi? Orada da bir şeyler söyledi aslında. Fakat olası gelecek ilginç açtı gerçekten. Çünkü olası gelecekte biz diye başlanılabilir. Belki tekrar evet olabilir. Kolektif bir okuma ama çoğunuzda bu durum olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Fakat diyor ki bu kişi, bakın şimdi şöyle kartları ben size göstereyim. Yoksunluk ve ihanet, yanılgı. Yani kişiyle aranızda tekrar bu durumları, zor zamanları, şu anki mevcut durumu neyle alakalıysa yalan ya da şu bu gibi tekrar yaşayabilirsiniz olası gelecekte dedi. Çünkü bilmemeniz gereken şeyler önünüze düşer dedi. Bundan kaynaklı olarak da bu kişi sorumluluk almaz dedi aslında. Ve biraz kişinin de bakın biraz entrika ve oyunlar çevirebileceğini söylüyor. Sizin de psikolojiniz bu anlamda daha çok rahatsız olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki Nermin Hanım, şimdi ben bu açımdan ne anlayayım? Şöyle anlayacaksınız arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişi olası gelecekte neler yaşanabilirsiniz kartlar size söyledi. Bu da demektir ki kişi geldiği zaman çok emin olarak duruma müdahale etmelisiniz. Yani barışmaksa da emin olarak, bakın net olarak bazı döngüler ve bazı kişiler ya da ilişkinin sorumluluğunu alamıyordum artık alırım gibi gibi kelimelerle değil, vaatlere değil de net olarak bazı şeylere inanırsanız diyor, bu kişiyle ilgili bir şeylere başlayabilirsiniz diyor aslında. Bakın kartlar sizi sadece uyarır ama bu videoya denk gelen arkadaşlarım özellikle tabii kolektif bir okuma, her birinize uyumlanmaz biliyorsunuz bunlar ama onun için bireysel bir danışmanlık alın diyorum. Ama çoğunuzdaki durumda kişinin verdiği sözü tutmama ihtimalinin olasılıklarda yüksek olduğunu söyledi. Özellikle de uyardı bize. Ben elçiyim arkadaşlar. Ben de sizi bir uyarayım dedim aslında bu anlamda. Evet. Yani iyi ve kötü ayırt edin diyor kartlar size. Doğruyla yanlışı görün dedi ve net bir karar vermelisiniz. Bu konuyla ve bu kişiyle alakalı mücadele etmeye değer mi? Yani bu durum sizi biraz Yönünüzü şaşırtabilir. Çünkü dedi pusulanız şaşar uğraşırsanız karmaşadan çıkış için yol arayın dedi bu anlamda. Özellikle bunu da söylemek istedim. Yani bu durum sizi yorar diyor. Tabii yine söylüyorum, lütfen arkadaşlar canınız sıkılıp moraliniz bozulmasın. Hepinize uyumlanmaz. Fakat çoğunuzda bu durum söz konusu olabilir. Şimdi kartlar ne kadar size anlattı değil mi? Hanginizin ne kadar enerjisini anlattı bilemiyoruz. Çünkü bireysel bir danışmanlık değil. İşte bu nedenle aslında ben sürekli benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan bakın bir kere de olsa mutlaka danışmanlık alın. Belki evet bunu yaşayan sizsiniz. Artık yolunuza da gitmeniz gerekebilir. Ya da hayır bu siz değilsiniz aslında. Kolektif enerjisindeki yoğunluk denebilir. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez arkadaşlar. Onu özellikle söyleyeyim. Tabii enerjiniz hangi tarot okuyucusu arkadaşımla uyumlanıyorsa, yalnız bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. Onu tekrar etmiş olayım. Evet, bir de Rumi'den bu konu için bir aklınızdaki kişi için bir kart seçeceğim. Kupaların nasıl? Aslında dedi, burada kartın aynısı verdi. Aslında duygusal bir şeyler başlamak istiyor sizinle dedi. Sizin için çekeceğim asaların beşlisi dedi ki arkadaşlar evet o size böyle gelir ama yine de günün sonunda fikir çatışması yaşarsınız diyor kartlar size. Yani sizin içinde bulunduğunuz durumda egonuzu da kırabilir bu durum diyor. Yani egoyu çok yüksek olarak almayın tabii ki ama onun için dikkat edin. Ben sadece bu kadar söylemiş olayım arkadaşlar. Evet. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.